Çadırı kurdum buraya. Şu altındakini burada buldum. İneklerin çan sesleriyle uyandık. Günaydınlar. Günaydınlar. Yeni maceraya hoş geldiniz. Yeni videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Dün gece burada kaldım. Burası Üsküp Kalesi. Bu gece burada çadır attım. Şimdi topladım eşyalarımı. Hostelde tanıştım. Jacob'ın yanına doğru gidiyorum hostele. Bir sürprizim var. Gidince gösteririm. Thank you. Hostelin önünde geldim. Şimdi size sürprizimi göstereyim. Sürprizim bu arkadaşlar. B M W. Hemen göstereyim şöyle. Jacob'ın bisikleti bu. Matka Kanyonu'na gideceğimi söyleyince istersen bis-, benim bisikletimle gidebilirsin dedi. O da daha önce bu bisikletle gitmiş gelmiş. Vallahi çok sevinirim dedim. Şimdi aldım bisikleti ondan. Fazlalık eşyalarımı hostele onun yanına bıraktım. Önce bir gidip kahvaltı yapacağım. Yanıma birkaç bir şey alacağım. Gün içerisinde yemek için. Sonra da direkt Matka Kanyonu'na gidiyoruz. Kanyona iki kilometre kaldı. Tabii bu geri kalan iki kilometrenin çoğu yokuş yukarıya. Ben de haliyle bu bisikletle yokuşta süremeyeceğim için bu sefer de ben onu taşıyorum. Bu zamana kadar o beni taşıdı. Çok yavaş geldim. Dinlene dinlene geldim. Su gördüğüm her yerde durdum, kafamı yıkadım. Çünkü hava çok sıcak. Şimdi Matka Kanyonu'na doğru devam ediyorum.
Her yokuşun bir de inişi vardır tabii ki. Şimdi iniş kısmına geçiyoruz. Bir çıkıyorum bir iniyorum, anlamadım. Hepsi yokuştur diye düşündüm. Devam. Matka Kanyonu yukarı tarafta. Yoldan giderken bu su Matka Kanyonu'nun vadisinden akıp buraya kadar devam eden su. Orada insanlar girmiş yıkanıyorlar. Yüzüyorlar bazıları. İnsanlar etrafta piknik yapıyor. Uzanmışlar, dinleniyorlar. Ben tabii ki yine deniz şortumu diğer çantada unuttum. Bilmiyorum girer miyim girmez miyim? Bisikleti park ettim buraya. Kilitledim. Kilidi vardı. Araçlar buraya kadar gelebiliyor. Devamında yayan devam edebiliyorsunuz. Şöyle baraj tarzı bir şey yapmışlar. Tam bilmiyorum ama büyük ihtimalle barajdır. Üzerinde ufak bir köprü var. Aşağı doğru su akıyor. Su kanalları var. Ve şimdi kanoların yapıldığı, tekne turlarının yapıldığı bölüme doğru ilerliyoruz. Vadiyi görebiliyorsunuz. Dağların güzelliği. Çok aşırı yorgunum. Konuşacak halim yok.
Kanyonda deniz bisikleti ve kano turları yapılıyormuş. Kano turları bir kişi için otuz dakikalık tur iki yüz dinar, bir saatlik tur üç yüz dinar, iki kişilik için otuz dakikalık tur üç yüz dinar, bir saatlik tur beş yüz dinar. Deniz bisikleti de bir kişilik otuz dakika iki yüz dinar, bir saatlik dört yüz dinar. Gelirseniz aklınızda olsun. Fiyatlar bu şekilde. Büyük ihtimalle otuz dakikalık kano turu yaparım ben de. Ama önce bir gezelim. Yolları mükemmel yapmışlar. Vadiyi boş bırakmamışlar. Hemen her yere işletme yapmışlar. Yani görüntüsü güzel oluyor. Biraz çiçekli miçekli yapmışlar ama bu kadar da fazlasına gerek yok. Burada bir adet de kilise var. Gördüğünüz gibi. Karşıdan çocuklar atlıyor.
Hadi. O hep
Atlıyor millet buradan. Let's jump.
Yeah.
Will you jump?
Yes.
Yeah, let's. I can take.
Haydi, hadi swim
But be careful, okay?
Yes, yes.
We're gonna follow.
<laughs> Okay, let's do it again.
No, no.
Hey be ha.
Not idea.
No.
Yeah, okay, okay.
Valla abi fu fu.
<laughs> Okay, let's jump.
No, no.
Tarif ediyorlar buradan buradan atladılar diye. Kafa, your head. Kafasını vurmuş herhalde.
No, ben
Abi atlayacak galiba da.
Yok değil. Zamanı.
Ben de ben de birazdan şuradan suya girerim.
Aha.
Orada iki kişi giriyor ama özel alan mı değil mi bilmiyorum da.
Ne abi bağla?
Giderse oraya girerim.
Papuçu da porta uno, ola.
Vadi gerçekten mükemmel görünüyor. Hayran kaldım. Kano yapan abimiz. Mükemmel bir doğal alanın içinden geçiyorum. Hayran oluyorum böyle yeşil alanlara. Mükemmel bir görüntü var. Kameranın çekemediği kadar mükemmel bir görüntü. İlerliyorum ama her yer aynı. Birazdan geri dönüp e, kano kiralayacağım. Kanolara bir yarım saatlik tur yapacağım. Biraz daha gidip geri dönerim. Ops. Yolda karşılaştığım her insana da fotoğraf çektirtiyorum. Hiç boş geçmiyorum. Güzel güzel fotoğraflar çekmek için. Büyük çantamı da birkaç tane kız oturuyordu bir yerde. Ben de oraya bıraktım geldim hiçbir şey söylemeden. Oraya bıraktım, yola devam ettim. Onlar oradan kalkıp giderse çanta orada sahipsiz bir şekilde kalır. Ama sorun değil. Kimse dokunmaz. Kuş sesleri mükemmel geliyor.
Şöyle bir bank gördüm devam ederken yola. Oturup biraz dinleneyim dedim çünkü nefes nefeseyim, terledim. Biraz manzaranın keyfini çıkarıyorum. Yollar, ormanın yolları çok dar. Yaklaşık bir metre kadar bile yok bazı yerlerde. Yürürken çok dikkatli olmak gerekiyor. Her an bir sol adımınız kaydığı an her an bir göl, göle düşme ihtimaliniz var. Çünkü bütün yol göle sıfır şeklinde. Aşağısı biraz aşağı doğru kayıp gidebilirsiniz. Çok sıcak olunca çıkardım ben de tişörtü, dayanamadım. Şöyle mükemmel bir geçişe denk geldim. Burası tamamen doğal bir alan olduğu için daha da ileriye geldiğinizde binalar, yapılar olmuyor burada. Dediğim gibi doğal bir alan olduğu için farklı canlı çeşitleri de var. Tehlikeli canlı türleri de var. Ben bu kadar ileriye değil de giriş bölümüne, o dere yatağının olduğu kısma çadır atmayı planlıyorum. Baktım çok, saat daha iki. Daha dolaşıyorum, yürüyorum burada. Doğanın tadını çıkarıyorum. Hello. Kanoya binmek yerine tekne turu yapmaya karar verdim. Bir saatlik tekne turu, mağaraları falan gezdiriyor. Ben beş yüz dinar verdim. O da sekiz buçuk euro gibi bir şey yapıyor. Gidiyoruz şu anda mağaralara doğru.
Birden indik şimdi. iki dakikalık bir mağaraya yürüyüş mesafesi varmış. Mağarada da yirmi dakika geçeceğiz. Mağaraya doğru yürüyoruz şimdi. Mağaranın girişi bu şekilde. Mükemmel bir görüntü var. Of, suya bastık. Çok güzel görünüyor. Yerler çok kaygan, hep su var. Şurada da oluşmuş olan ufak bir göl var. Mağaradan çıktım. Mükemmel bir görüntü vardı. Işıklandırmalar da güzel yapmışlar ama güzel bir tabii. He is coming.
Two, three, go.
Wow. <laughs> Ben atlayacağım, sonra sen atlayacaksın dedi. Şimdi mecbur atlayacağız. Atlamazsan tekneyi geri götürmüyor. Let's.
If you don't jump, I told you I will not take you with a boat.
I will jump there.
No, there, there is
Rocks. Rocks, rocks, yeah, go in the left side.
On the left.
No, I will jump there.
Fat you noga.
<laughs> Ovo je sa glavom, ovo sa nogama. Burada da atlayışımızı gerçekleştirdik. Şimdi geri dönüş yolculuğuna başlıyoruz.
Se klisa,
Oh.
Oh. When you want to go right side, you turn with this left. When you want to go left side, you turn right.
Okay. Okay.
Okay.
Sorry, sorry guys. I'm I drive it Once in army, maybe you know.
Armenia.
No, in army, army of Turkey.
Ah.
Vojska, vojska, vojska. Vojska.
No, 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 no. You're, you, you work in army.
Do you want go fastly? Do you want go fastly? Okay. Let's go.
Burası İstanbul. Haydi asker, haydi asker.
Okay, yirmi. Bir askerde sürmüştüm bot. Bir de burada sürdüm şimdi. Do you like your captain? Yes, yes. Deneyim yaşayacaksın. Kim sürmek istiyor diye sordu. Kaçırır mıyım bu fırsatı? Tekne turu işletmesinin bulunduğu yerin şöyle bir iskelesi var. Tekne turuna binmeden önce yüzebilir miyim diye sormuştum. Hayır, yüzemezsin falan demişlerdi işte. Yemek falan yemen lazım, bir şeyler yemen lazım, bir şeyler alman lazım, öyle yüzebilirsin. Şimdi tekne turuna katılıp gelince <laughs> kaçırır mıyım bu fırsatı? Hemen geldim buraya, yüzdüm. Yüzmeye de devam ediyorum. Çok güzel, manzara çok güzel. on numara deneyim vallahi, yemin ediyorum. Tekne turuna sekiz buçuk euro verdim. Dün biraz kazandım Taşköprü'de bileklik satarken. Kazanıp deneyimi harcıyorum. Mükemmel. Şu suda yüzmek. Bir daha ne zaman geleceğim buraya? Yoruldum bayağı bir. Aldım çantamı şimdi. Suyun aktığı tarafta dere yatağına doğru ineceğim. Orada bir şeyler yiyeceğim. Yanımdaki sandviçlerden tabii. Sonra orada uygun bir yere çadır atacağım. Gittik, gezdik, yüzdük, eğlendik. Geldik mekanımıza. Mekanımız şu arka taraf gördüğünüz yer. Orayı seçtim çadır atmak için. Şurada akan su var. Karşı tarafta her yerde aileler var. Bazıları mangal yapıyor, bazıları getirdiği hazır yemekleri yiyorlar. Buranın daha ilerisi de var. Orası da bayağı bir yeşillik. Orada oturuyor insanlar. Markete gittim ben de. Soğuk çay aldım, su aldım, bir de çiğdem gördüm. Çiğdem aldım. Özlemişim çiğdem yemeği. Sabah aldığım sandviç var. Birincisi bu. Bir tane daha var. Şimdi yemeğimi yiyorum. Biraz dinleneceğim. Belki bir daha suya girerim. Akşama doğru da çadırı kurarım. Güzel güzel uyurum burada.
Çadırı kurdum buraya. Şu altındakini burada buldum. Altına serdim onun. Hemen nehrin kenarındayım. Yiyecekleri de şuraya ileriye bir astım bir direğe. Çadırın içinde hiçbir yiyecek bırakmadım. Birazdan doyacağım. Hadi bismillah. Günaydınlar. Domuz bekliyorduk. <laughs> İneklerin çan sesleriyle uyandık. İki iş yere falan uyandım gece ama hiçbir sıkıntı olmadı. Şöyle çadırı göstereyim tekrar. Bisikleti de şöyle arkasına koymuştum, saklamıştım. Bunu da burada bulmuştum. Size hemen yiyecekleri nereye koyduğumu göstereyim. Yiyecek dediğim çerez tarzı bir şeyler vardı. Hayvanlar kokusunu alıp da çadıra gelmesin diye şöyle şuraya astım. Şimdi alıp bir kahvaltı yapayım. Sonra hızlıca bisikletle Üsküp'e doğru gideyim. Günaydın. Bu macera da buraya kadar olsun. Matka Kanyonu çok güzeldi. Doğası harikaydı. Böyle. Kanalıma abone olmayı, beğeni atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki macerada görüşürüz. Videoyu kapatmadan önce dönüş yolculuğunda çok güzel bir kiliseye denk geldim. Çok kısa size onun görüntülerini göstermek istiyorum.